Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir dolandırıcılık sisteminden bahsedeceğim. Bu sistemin adı Ponzi. Ponzi sistemi, Ponzi oyunu, Ponzi şeması diye geçiyor. Sistem dolandırıcılık üstüne kurulmuş bir sistem. Şimdi onu anlatmaya başlayayım ben size. Wikipedia'da var. Sistem bu arkadaşlar. Sistem insanları kandırmaya yönelik bir sistem. <coughs> Ponzi şeması, Ponzi sistemi veya Ponzi oyunu. Yüksek kar getiren bir üretim varmış gibi göstererek yatırımcıları sisteme katmayı amaçlayan ve ilk yatırım yapanlara ödemenin sisteme sonradan katılanların parasıyla yapıldığı bir dolandırıcılık yöntemidir. Yani adam bir sistem kuruyor ufak bir miktarla. Belki de hiç para ödemeden. O sistemde insanları sisteme çekiyor. Gelen insanlar para ödüyor. Para ödeyen kişilerin parasıyla belli bir süre çarkı döndürüyor. Herkese kar veriyor. Ama sonra ne yapıyorlar? Bu sistemi patlatıyorlar. Ve parayı alıp ortadan kayboluyorlar. Ortada yüksek kar getiren bir üretim olduğu, bu üretim sayesinde yatırımcılara para ödendiği iddia edilir ve bu sayede sisteme yeni yatırımcılar çekmeye çalışılır. Ponzi şemasına katılımlar bittiği zaman ortada kar getiren bir üretim olmadığı için yeni yatırım yapanlara ödeme yapılmaz. Sistem çöker ve Ponzi şeması sonlanır. Tarihte bilinen ilk Ponzi şeması bu sisteme adını veren Charles Ponzi tarafından 1920 yılında gerçekleştirilmiştir. Ponzi bu sistemi sayesinde kısa sürece 10.000 yatırımcıyı posta pullarını kullanarak bir arbitraj karı elde ettiğine inandırmış. Ancak aslında ortada olmayan bu karlar nedeniyle sistem daha fazla sürdürülememiş ve sistem kısa sürede çökmüştür. Burada Türkiye'de olan bir Ponzi sisteminden bahsediyor. Yani olay bu arkadaşlar. Şimdi herkes internette bu siteler, sayfalar çoğalmaya başladı. Herkes bir şekilde yatırım yapıp kolay para kazanmanın yolunu arıyor. Benim tanıdığım birkaç arkadaş da vardı. Yatırım yaptılar. Bana da söylemişlerdi hatta. Ben yaklaşık bir hafta falan Siteyi takip ettim. Yani takip ettim derken elimde nakit olmadığı için üye olmadım. Sonunda arkadaş şey yazdı. Site dedi patladı, kapandı. Tabii o verdiği parayı aldı. Çünkü ilk katılanlardanmış galiba. Öyle oluyor zaten, evet. İlk katılan olduğu için parasını aldı. Hatta biraz da üstüne kar koydu. Sonunda patladı. Benim verdiğim sitelerde <clears throat> ben size yatırım tavsiyesi vermiyorum zaten. Yatırımsız sadece referans üzerinden veya işte siteye kaydolduktan sonra günlük girişlerde verilen bonusu alıyorsunuz. Parayı alıyorsunuz. <clears throat> O yüzden bu tür sitelere kesinlikle güvenmeyin arkadaşlar. Kesinlikle yatırım yapmayın. Daha önce ben size bir site vermiştim. O site 17 7 Mayıs'tan sonra, pardon 7 Mayıs'tan sonra evet. 7 Mayıs'a kadar daha doğrusu bir güncelleme yapmıştı ve beni engellemişti. Birçok kişiyi de engellemişti. <coughs> Sistem böyle işliyor işte. Yani belli bir süre herkese kazandırıyor. Ondan sonra ortadan kayboluyorlar. Ben o siteden 50 dolar, 50-54 dolar almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ve hiç yatırım yapmamıştım. Size verdiğim sitelere kesinlikle yatırım yapmayın arkadaşlar. Nasıl benim param değerliyse sizin de paranız değerlidir. O yüzden kesinlikle yatırım yapmayın. Ben sitenin ne zaman açıldığını bilmiyorum. Paylaştığım sitelerin. Hani paylaştığım site belki dün açılmış olabilir. Belki bir ay önce de açılmış olabilir. O yüzden lütfen yatırım yapmayın. <clears throat> Benim verdiğim sitelerden sadece yatırımsız kazanılan bonusları alın. O kadar. Ben elimden geldiği kadar bu siteleri bulacağım. Yatırımsız size kazandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi günler.